Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Ve bi hürmeti men ersaltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Ve'fir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hürmetil Kur'an. Allahümme ec'alil kabri munisan ve fil kıyameti şefi'an ve ala sıratin nura ve ilel cenneti refika ve minen nari sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulleha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, belli bükülmüş ihtiyarların yüzü suyu hürmetine, süt emen yavruların yüzü suyu hürmetine, can alıp nefes veren kainattaki bütün canlıların yüzü suyu hürmetine, gecesinde kaim, gündüzünde saim olan kullarının yüzü suyu hürmetine, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Mescid-i Aksa, Kudüs-ü Şerif civarında yatan peygamberler, şehitler, kimsesizler, yetimler yüzü suyu hürmetine, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimize kadar ki bütün peygamberlerin yüzü suyu hürmetine, Kur'an'da ismi geçen peygamberlerin yüzü suyu hürmetine, Esmaül Hüsna'nın, ismi azamın, on sekiz bin alemin yüzü suyu hürmetine, şu anda idrak etmiş olduğumuz Muharrem ayının yüzü suyu hürmetine, tilavet etmiş olduğumuz Sure-i Celileleri, tekbir ve tahlilleri ve şu anda yapmakta olduğumuz duamızı kabullerin en güzeli ile makbul eyle Allah'ım. Cemi hata ve kusurlarını salih eyle. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimize kadar ki bütün peygamberlerin ruhlarını şad, makamlarını âlâ eyle. İns ve cinnin peygamberi, yarattıkların en şereflisi ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âleminin muhatabı olan Hazreti Muhammed Mustafa'nın, ehli beytinin, ona tabi olan ümmeti Muhammed'inin ervahını hediye eyledik, lütfeyle Allah'ım. Ya Rab, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mezar taşlarından başka bir şeyleri kalmamış, Kabirlerinde bekleşen, bekleşip de ağlaşan, fakir fukara garip kuraba, kimsesizlerin, yetimlerin, öksüzlerin ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle.
Amin.
Kur'an-ı Azimüşşan ve amilü's salihatı dünyada cümlemize yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamette sırdaş, sıratta nur, cennette huzur, cehennem ile aramızda sulh eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Uzaktan ve yakından zamanı ihtiyar ederek komşuluk vazifesini ifa edebilmek için buraya kadar gelmiş, Kur'an okumuş, okunan Kur'an'ı dinlemiş, el açıp amin diyen kadın ve erkek cemaatimizin ahireti irtihal etmiş olan bir cümle anne, baba, nine, dede, eş, kardeş çocuklarımızdan, üzerlerinde ve üzerimizde hak ve hukuku bulunanlardan selam alıp da selam verdiklerimizin de ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle. Okunan Kur'an'ın nuru ile kabirlerini tenvir ve tezyin eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'in maddi ve manevi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda, hanelerimize bolluk bereket, vücutlarımıza sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, dünyamızı ve ahiretimizi mamur eyle. Gönlümüzü ve yüzümüzü pürnur eyle. Cismimizi hafif, ırzımızı afif, aklımızı nezih eyle. Kalbimizde iman, aklımızda irfan ve izan, dilimizde Kur'an, senin zikrinde her an, vücutlarımıza derman ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Müslümanlıkla yoğurduğun bu yurdumuzu Müslümansız bırakma Allah'ım. Kur'an'la yoğurduğun bu yurdumuzu Kur'ansız bırakma Allah'ım. Ezanla yoğurduğun bu yurdumuzu ezansız bırakma Allah'ım. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, uhuvvetimize, yan gözlere bakanlara fırsat vermeyip ıslah eyle ya Rabbi. İslahları mümkün değil ise Kahhar isminle kahru perişan eyle. Ya Rabbel Alemin, ordularımızı karada, denizde, havada daima mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bizlerin buraya toplanmamıza, el açıp dua etmemize vesile olan, kabrine tevdi etmiş olduğumuz merhum İsmail amcamızın ruhuna hediye eyledik, ikram eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle. İyiliklerini kendisine inusu yoldaş eyle. Seyyiatlarını hasenatına tebdil eyle. Geriye bırakmış olduğu eşine, çocuklarına, kardeşlerine, akrabalarına sabrı cemil, ecir ceziller ihsan eyle.
Ya Rabbel Alemin, sen bizleri kafirin küfründen, fasıkın fıskından, cairin cevrinden, hasidin hasedinden, yüze karşı gülüp arkadan kuyu kazmaya çalışan insan ve cin şeytanların şerrinden halas eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, cemaatimiz neyi niyet ve muradıyla buraya kadar gelmiş iseler, niyetlerini hayırlara vesile eyle. Ölmüşlerine ve ölmüşlerimize rahmetin ile muamele eyle Allah'ım. Bizler de o hal ile hallandığımız zaman arkamızdan Kur'an okuyacak nesli, okunan Kur'an'ı dinleyecek müminleri, el açıp da amin diyecek Müslümanları kıyamete kadar eksik eyleme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, kaldıramayacağımız yük ile, çekemeyeceğimiz çile ile, aşamayacağımız engel ile, huzurunda veremeyeceğimiz hesap ile sen bizleri imtihana tabi tutma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamberimize hediye etmiş olduğun Liva-i Hamd ismi ile musamma olan sancağının altında merhumu, bizleri, sevdiklerini haşr-ı cem eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu haneden, bu mahalleden, bu kabileden ahirete irtihal etmiş olup da rahmet bekleyenlere de merhametin ile muamele eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, eşi olmayanlara eş, işi olmayanlara iş, aşı olmayanlara helal rızık ikram eyle. Ya Rab, sen bizlere işin hayırlısını, eşin hayırlısını, ölümün, ömrün, sevginin, muhabbetin hayırlısını nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, amin diyen şu kullarını iki cihanda aziz eyle. Cennetin ile cemalin ile bizleri şereflendir ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için uzaktan ve yakından teşrif eden kadın ve erkek cemaatimizin ölmüşlerine ve sevdiklerine hediye olması için ve hasreten isimleri unutulmuş duaya muhtaç olanlara hediye olması için Kur'an'ın, İslam'ın günümüze kadar gelmesine vesile olanlara hediye olması için ve hasreten şu aziz vatanımızın her karış toprağında kanı, canı, malı, alın teri olan şehitlerimize, gazilerimize, ecdadımıza hediye olması için ve hasreten bugün kabrine tevdi etmiş olduğumuz merhum İsmail abimizin ruhuna hediye olması için ve hasreten bu haneden ahirete irtihal etmiş olanlara hediye olması için ve Allah rızası için El-Fatiha.
Ağzınıza sağlık.
Allah'ın razı olsun.